Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Ramo benim. Dün akşamdan beri kaç defa arıyorum, ulaşamıyorum sana. Neler oluyor anlamıyorum. Müsait olunca dön lütfen.
Ya yeter be Neriman. Geceden beri içimiz dışımız çay oldu ya.
İyi diyorsun da yani İso uykuyu açar diye ne bileyim.
Ya açılmasın artık Neriman. Yatalım. Afet. Kız Afet.
Ha, halam ne oldu, geldiler mi?
Ha, geldiler. Bana geldiler bana. Git götür şu çocukları yatır yerine. Bak malamat oldular orada.
Ha, iyi madem. Abdik kalk oğlum bakayım hadi. Musti sen de kalk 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 yatağa hadi. Anam ayağım uyuşmuş Hasan'ım. Sen de uzansaydın azıcık, bak sabaha ettik of.
Ya dur hele. Uykumu bıraktınız adamda.
Lan.
Lan bücür kayboldunuz yine. Arıyoruz açmıyorsunuz. Ne haltlar çeviriyorsunuz oğlum?
Abi vallahi öyle bir haber var ki yer yerinden oynayacak.
Ne diyorsun oğlum sen?
Lan ne haber oğlum söylesene.
Ramo iyi mi? Onu da önce.
Lan oğlum konuşsana, kuruduk kaldık burada.
Ya halam konuşturmuyorsunuz ki, yok öyleydi yok böyleydi. Ramo abim Cengiz'i vurmuş.
Öldü mü?
Hem de ne biçim. Kafasına sıkmış şerefsizin. Artık Cengiz diye biri yaşamıyor Adana'da. Mort. Halef'i de indirmiş. Neco da öyle. Yandı bitti kül oldu.
Boz. Bo Boza ne oldu? Abi vurmadı mı onu?
Yani beni aradığına göre... Ya benim Ramo abim kardeşine kıyar mı hiç? Ona böyle vuruyormuş gibi yapmış. Sonra dönmüş diğerlerine takır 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 sıkmış.
<laughs> Boz, boz yaşıyor yani.
Ya Fatoş ben sana ne anlatıyorum? Ha? Sen ben nasıl yaşıyorsak Boz da öyle yaşıyor işte kanlı canlı.
Allah'ım şükürler olsun.
Ulan Ramo, ulan Ramo. Bücür, milleti ayağa kaldır. Mahalleyi kapatsınlar. Siz de silahlanıp vaziyet alın.
Ramo. Duydum evet. Sen iyi misin? Neredesin?
Aç kapıyı. Halef Bey yaranız?
Sakin sakin. İyiyim ben. Çıkar şu ceketini gömleğini.
Halef.
Tuzak. Tuzak kurmuş. Her şey aniden oldu. Ramo birden ateş etmeye başladı. Biz daha ne olduğunu anlamadan <clears throat> kıyamet koptu.
Bana gerçeği söyle Halef. Olduğu gibi. Cengiz. Öldü mü? Neco? Neco? Da, tamam.
Yedi köyü bir eşeğe bindirmişsin gene.
Cenaze merasimi var hala. Gör istedim.
Ne diyelim? Allah taksiratını affetsin. Daha çok yüzük var şu toprağa girecek.
Bir yerden başlamak gerekiyordu. Başladım.
Sibel Hanım, arabada ve civarda kardeşinize dair bir iz bulamadık henüz. Ancak araştırmaya devam ediyoruz.
İstanbul'da Yavuz Bey pek ciddiye almadı beni. Malını alır almaz çağıracaktı konuşmak için. Sonra da öldürecekti. Bu yüzden hızlı davranmam gerekiyordu.
Bozun vaziyeti fırsat oldu.
Öyle.
Fırtına koptu Ramo. Sağlam dur. Bunun arkası gelecek. Bir çığ gibi çökecekler üstüne.
Zaten çökmüşlerdi hala. Bugün ben ilk defa nefes aldım. Düşman meğerse güneşimi kapatmış benim. Havamı, suyumu.
Sen sanıyor musun ki bu yolda sadece düşmanların duracak karşında? Sevdiklerin de duracak. Tutacaklar seni. Kimi sevgisiyle, kimi korkusuyla, kimi kıskançlığıyla duracak. Yanlış yaptığından değil. Herkesin hesabı kendine. An gelir. Belki ben bile dururum karşında. Gözünü kan bürüyen kişi önünü göremez çünkü. Yolundan şaşar. Bir de aşıkların gözü kördür. Sibel. Onu düşünüyorsun değil mi? Şimdi ne yapacak, nasıl tepki verecek diye.
Artık bir önemi kalmadı.
Yanlışım var yeğenim. Asıl şimdi önemli. Aşık bir kadından korkar. Her şeyi yapar. Ama bir kadın hem aşık hem de nefret doluysa... işte o zaman iki kere vay haline. Ha şuraya yazıyorum. Sibel, senin bu hayattaki en büyük imtihanın olacak. Dönüp dolaşıp seni vuracak bir silah yani. Her zaaf gibi.
Haydi. Geç kalma. Aile meclisinde verilecek hesabım var.
Bir adet sesli mesajınız var.
Ramo benim. Dün akşamdan beri kaç defa arıyorum ulaşamıyorum sana. Neler oluyor anlamıyorum. Müsait olunca dön lütfen.